Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sunar.
Şşş. Bak cinayet aletinde senin parmak izin çıktı. Komşular da ağız birliği yapmış. Etraftan çığlık seslerini de duymuşlar. İtiraf et ha işte. Niye yaptın oğlum?
Vallahi ben bundan sonra her hafta gideceğim kardeş. Cinayet minayet demem, giderim ben.
He, sen git kardeş, zaten bundan sonra da çok tıtım bitti gitti oğlum lan.
Ya nereye bitti gitti la? Esas şimdi gitmek lazım. Vallahi böyle Ankara gücüme gidiyor ha. Hem ben gidersem kesin takım çıkar lan.
La oğlum niye bir tek Cevo'nun donları pembe oldu?
Ne?
Şimdi bunu mu düşünüyorum burada a**ıyım?
Oğlum ben de beyaz don giyiyorum. Benimkiler pembeye dönmedi. Ya da Cevo bizi oğlum çok kötü otlatıyor.
La o değildi, bunlar niye bir saattir konuşmuyor lan? Herif amirime bakıyor, amirim ona bakıyor. Anlamadım ha.
Anlatacağım mı lan niye öldürdüğünü? He? Nasıl öldürdün lan? Oğlum niye öldürdün?
İtiraf etmek zorunda mıyım? Ya mahkemeye göndersen zaten atacaklar içeri. Senin benimle hala işin bitmedi mi?
Yok bu prensip meselesi. Önce bana itiraf edeceğim. Sonra mahkemede ne kim yersen ye.
Mahkemede ifademi işkenceyle aldığını söyleyeceğim.
He, işkence. Yok lan. Benim vurduğum yerde gül biter lan. Anladın mı? İşkence sayılmaz. Anlat.
Psikolojik işkence yapıyorsun. İtiraf etmeyeceğim. Mahkemede konuşacağım ben.
Psikolojik işkence nasıl oluyor lan? Çocukluğuna falan mı sövüyor?
Ne alakası var lan?
Geçmişini sövmesi için çocuk olması lazım. Çocukluğuna sövüyor işte.
Sen harbi malsın lan.
Lan espri yaptım ayı. Hemen espri illa açıklatacaksın ha. Açıkladım, ne oldu, mutlu oldun mu? Bir de anla ya. İyice küçük düz odun oldun ya. Sana çocukluğunda bir şey mi yaptılar? Ne yaptılar? Sen niye böyle oldun?
Şuursuz şuursuz konuşma lan dangalak.
Ya amirim niye bu kadar uzatıyor ki mevzuyu? Bir meyhaneye gideceğiz. Yok adam itiraf etsin ondan sonra gideriz. Vallahi billahi ya. Aslında şey diyorum kardeşler. Hadi biz gidelim, amirim sonra gelir.
Siz gidin la, ben beklerim.
Ben de beklerim oğlum. Böyle zaten ayıp olur adama. Ama kardeş sen git istiyorsan bak. Vallahi ben şey derim, işi çıktı öyle gitti derim. O zaman işte şey yap yapmaz. Hem ayıp da olmaz. Vallahi git istiyorsun.
Yok oğlum ben beklerim lan. Amirim burada karşımdayken ben beklerim.
Ben de beklerim oğlum.
Sen niye itiraf etsin istedin abi?
İstedim ben işte. İstedim.
İnsan annesinin boğazını keser mi koyayım ya?
La oğlum tamam da annesi de babasını aldatmış. Bir de annemi çok seviyordum diyor.
E aldattığı adamı niye kesmemiş?
E onu da mı kesseymiş?
Yok lan öyle demedim işte.
E zaten aldatma falan yok la ortada. Kadın kocasıyla kavgalı olunca mahallede adı çıkmış. Aldatsa ne olur la?
Bence de.
Aynen yani. Bence de abi.
Ha.
Yani.
Yani?
E tabii bence de canım yani.
He.
Vodafone, Behzat Ç.